Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da bu yüzde elli yedi nokta üç ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Kanka bence bunlar açılır ya.
Yakınında bir tane daha olabilir.
Kanka bunlar lurk atacak gibi. Arkayı ben yiyeceğim.
Yani çok büyük sayı.
Of be kardeşim.
Hil var mı?
Yazık lan. Yazık lan. Jet'i ben yedim.
Eğlence bitti.
B'deydi, canı az.
Kanka bence buraya yakın var.
Site'deyim, kuracağım.
doksan yemiş.
Oğlum ya adam da site'daymış. Harbi içeride kanka bak, köşede köşede side'ın içinde.
Spike A'da düştü.
En ileride köşede Spike'ın olduğu yer. Jet devam et sen. Devam et. Bak. Aynen orada da olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, aynen.
Kanka süre yeter mi? Hadi süre yetsin de kurayım şunu. Ananı sikeyim ya. O değildi, Jet'e üzüldüm lan. Jet'e vallahi üzüldüm ha. Yazık lan Jet orada lurk atmaya vesile açıldı, oradan kafaya bir koydum öldü. Yazık lan Jet'e. Çıkar kafayı, çıkar kafayı.
Geberdi.
Yazık lan Koya ya.
İki tane var.
Spike taşıyıcımız öldü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ağaçta bir.
Canı az. Helal. İyi ki sen çektin de.
Ah be kardeşim.
Beklediğimden de kötüler.
Yazık lan, yazık lan. Raze on yedi vurmuşum, Raze ölmüş lan Raze. Yazık lan. Ya boşuna atmadığını varsayıyorum.
Beni özledin mi?
Şunu yedik.
Orbu istersen al. Girelim mi be?
Kardeşim onu ben alacağım. Ananı sikeyim ya.
Spike C'de düştü.
Bam.
Biri C'de biri A'daydı.
Ya kanka siz böyle oynarsanız. Lan.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka gözünü sikeyim.
Spike C'de düştü.
Götten yemezsem.
Bir düşman kaldı.
Götten yemezsem sıkıntı yok.
Spike bende.
Son otuz saniye.
Zıplayalım.
Kanka muhtemelen ters tepecek benim iş. Tamam, duydum sesini.
Tek tabanca.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Ah be kardeşim. Bak bak bak, Sova hala orada, anasını avradını. Ben çok açıktayım şu an. Ananı sikeyim, korktum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Sen ne yapıyorsun oğlum geride?
Ya vallahi onu ben de anlamadım ya.
Arkanızdayım.
Anasını satayım, Spike kurmuşuz oraya, tamam ikimizdeyiz.
Yani lafın gelişi. Sorun değil.
Adam hala A'dan adam bekliyor amına koyayım.
Başka yok mu? Salak.
Şu an var ya.
Bir düşman kaldı.
Ah be kardeşim. Oğlum bunlar beni öldüremiyor ki. Kardeşim yanlışlıkla ölümsüzlük iksiri falan mı içtik, ne yaptık? Bunlar beni öldüremiyor.
Sonarla aç aç.
Yani kanka ne yalan söyleyeyim kanka, bunlara ghost fazla gibi gözüküyor. Kanka şuradan bir kafayı göstersen yiyeceğim de.
Çekil.
Ulan.
Yemçi.
Bir düşman kaldı.
Ah be kardeşim. Çift keleş kardeşim. Yani hani adamın rankımı sorma çok normal çünkü adamı vuramadığı gibi vuruyorum.
Bence kaçın.
Bir düşman kaldı.
Tam kafada.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Duvar kuruldu.
Alırsın be kanka.
Dinlen artık.
Yani o kadar arkada bekliyorsun kanka. Siktiriyorsun takımı. Bir işe yarayabilirsin bence Sova.
Taraf değiştirmeden önce.
Yani aslında şöyle söyleyeyim, şu an ghost almamın sebebi kanka anca eşit yani. Şu an gördüğüm kadarıyla anca eşit. O taraf.
Ah be kardeşim.
Yerde kal. Spike yerleştirildi.
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Güzel kan güzel. Bizim jet de boş değilmiş.
Burası. Ayakta kalan son oyun.
Ha yarılarsın bence ya. Helal.
Ha, ne yapıyorduk?
Bu da bir seçenek. <clears throat>
Spike A'da düştü.
Ah be kardeşim, elim ayağım birbirine girdi ama. Burası kanka kapalıymış ya. Şarjör değiştir geç. Tamam jet orada da Kaya nerede?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öldürürsün.
Helal ya.
altmış dört yemişim.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Spike A'da düştü.
Kankam site savunuyoruz. Adamlara bassak yardım ederdim zaten.
Adam pompalıyla Judge'la geziyor lan.
Savunucular kazandı.
What the fuck? Ah ulan o değil, Vandal oynasam garanti M V P'ydim bu arada. Kaç verdi? Allah razı olsun, yirmi altı verdi. Normalde hiç bu kadar puan vermez yani. Bayağıdır da vermedi bu arada.